Selam millet, yeni bir Granny Chapter iki ile hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır Granny gelmiyordu. Ben de bir atmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Semih'le Efe'nin kanalına aşağıdan abone olabilirsiniz. Ee, aşağı isimlerini yazarım. Ben bunu iki bin on yediden beri bu oyunları oynuyorum Games Türk'ten. Games Türk'e de abone olabilirsiniz. Bunu açıklama kısmına koyup abone olabilirsiniz. Hadi oyunumuza geçelim isterseniz. Ee, sadece dede olacak. Dedeyi bir bakalım şöyle. Evet. Müzik olmasın isterseniz müzik kapatalım. Telif yiyebiliriz belki. Evet. Siz de o arada abone olup like atabilirsiniz. beş, beş like'dan yukarı gelirse bu serinin devamı gelecektir arkadaşlar. Evet. Ee, üç taraftan kaçma var. Birincisi helikopter, ikincisi kapıdan kaçma, üçüncüsü tekneyle kaçma. Ben tekneyle kaçacağım. Kolay zaten. Şimdi izleyip görürsünüz. İyi seyirler. Bu arada oyunun ismi Granny Chapter iki, indirebilirsiniz Play Store'dan ücretsiz bir şekilde. Evet, oyunumuza geçelim. Buraya levye lazım. Burada oyunları size öğreteceğim şu an bu oyunu. Yani siz de oynarsanız oynayabilirsiniz. Burada kameralar. Dede bazen bakıp kameralara bakabiliyor. Evet, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Altına girelim. Şimdi eğer görürse görmedi. Tamam. Granny burada. Dede burada. Gidelim, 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 gidelim. Hemen şunlara bakmalıyız. Gelmeden önce. Tamam. Helikopterin eşyası. Pervanesi birisi kırık, onu yapıştırabiliyoruz. Çok güzel olmuş oyun. Dediğim gibi açıklama linkini koyup oradan indirebilirsiniz. Oo, en lazım olan şey, alayım bunu. Çok lazım.
Dede duyamıyor arkadaşlar bu arada. İstediğiniz kadar ses yapın, duyamıyor. Onu da söyleyeyim. Granny en ufak ses duydu mu geliyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani Granny'den kaçmanız lazım. Hah, evet, elektrik tabancasını buldum. Bu çok işimize yarayacak. Şuradan mermisini de alalım. Yani istediğiniz kadar atabilirsin yani bunun mermisi. Yani oyunu bitiresi ya da bile kullanabilirsin yani hiç bitmiyor. Bazen dede gelip kameralara baktığı zaman kameralarda şu kırmızı ışık yanması gerekiyor. O zaman kameralara baktığı gözükebiliyor. Onu da söyle, söyleyeyim. Dede beni ne? Aa, Levde'yi de bulduk galiba. O küçük kutuları açabiliriz. Aynı göstereyim. Bir tane de şey de var. Şurada var. Onu da göstereyim. Dedim ki size oyunu göstereceğim. Kameralara buradan bakıyor arkadaşlar. Onun boynundaki anahtarı almamız lazım. İşte buraya açıyor bir tane de. İki tane açma yeri var. Bu e, helikopter bir yukarıda tuzak var. Şimdi e, hedef vuracağız. Ama ki önce e, pompalanın şeyini bulmam lazım. Anahtarını bulmam lazım. Onu bulduktan sonra gerisi kolay zaten. Ben tekneyle kaçacağım. Helikopterin e, kitap bunu e, almazsa gerek helikopterden kaçamıyoruz. Aklım, e, kitabı almamız lazım illa. Hani ben aldım ama ben şeyle kaçacağım. Tekneyle kaçacağım. Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyordum. Hulk Games Türk'ten e, bu e, bir tane video atmış. Kaç kere izledim, öğrendim, öğrendim. Şimdi size öğretiyorum. Hiç yanlışlık yapmadım şu anda. Hiç de ölmedim. Ama dede biraz hızlı koşuyor sanki. Biraz hızlandırmışlar gibi. Ama o dede galiba gelmeyecek. Evet. Bir dakika boyunca aramızda yok. Şu boyundaki anahtarları alalım hemen. Açalım oraları. Yapbozu birleştirip bir tane kapı açılıyor. O kapıyı açtıktan sonra da pompalı hedef yeri geliyor. Pompalı hedefte üç tane yeri vurup üç tane hedef vurup e, orada helikopter. Evet, doğacak şimdi. Biz orada yukarı çıkalım.
Huntfield tamam. Oo, tüfeğin anahtarını bulduk. Tamam, burada dursun. Akşam dediğim yer şuraya da göstereyim. Buradan da şuraya hedef vuracağız. O da kırmızı. Yapbozları bulabilirsiniz. Burası açılacak. Oradan da hedefleri vurup oradan da helikopter yeri açılacak. Helikopteri de size göstereceğim. Dediğim gibi oyun basit. İlk oynadığımda çok zordu. Yapamıyordum, silmiştim. Eski zamanlarda. Bir yıl önce çıktı bu oyun. Bir yıl önce mi ne oynamıştım, evet. Yeni çıkan hemen oynamıştım. Yeni yükleyip oynamıştım. Zordu, ben de sildim, şimdi Games Türk'ten izleye izleye öğrendim. Semih Efe Games Türk kanalına e, tekrardan abone olabilirsiniz. Yani dediğim gibi beş like üzerinden like gelirse e, videonun devamı gelecektir. Haberiniz olsun. Evet, dedemiz orada. Bakın e, de bu arada dede bu radyodaki şarkıyı açıp dans edebiliyor. Evet. Kesin ya, inşallah telif yemeyiz çünkü şarkı, şarkı açtı bunun yüzünden. Şarkı açtı sapık. Şöyle açalım. Evet, dediğim kutuları açalım isterseniz hemen. Dediğim kutuları açalım. Hemen açalım bu doğmadan. Açalım. Pense tamam. Şey. Evet. Korktum ya. Diye ses çıkıyor. Doğmuş. Ayak sesi geliyor.
Herhalde üst katta herhalde. Geziniyor şu an. Hı. Şu anlık yok. Benim alt kata gitmem lazım. Evet dedeciğim hadi. Geliver buraya. Oo.
Tam da geliyormuş he. Tamam. Mesela anahtarını almam lazım. Gidip açmam lazım. Al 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 al. Silah silah. Onları attım beyler, haberiniz ee, şey olan var mı? Fikri, fikri olan var mı? Çok söylüyorum, o silah almam lazım. Ee, silahın anahtarını almam lazım. Nerede? Şurada, evet evet evet. Hatırladım hatırladım. Helikopterin anahtarı. Aa, silah çok lazım. Bu, arkadaşlar iki mermi dolduruyor daha güzel. Granny çocuğu yok, Granny çocuğu değil. Bu dedenin çocuğu arkadaşlar. Granny çocuğu e, diğer korku oyunu. E, onu indirebilirsem indireceğim. İlk önce dede gelirse eğer şey yaparız. Bomba yok. Bomba normal şöyle küçük, küçük kutu olur. İçinde üç tane bomba oluyor. Normalde onunla öldürüyoruz ama ben tüfekle öldüreceğim. Eğer dışarı çıksın size göstereceğim zaten. Evet, geliyor dedemiz. Dedemiz gelsin. Onu bir güzel indirelim. Evet. Bu arada ben bir elektrik silahını da alayım. Yedek dursun. Bunu da alayım. Evet. Bu da dursun. One, e, İngiliz anahtarı nerede bilen var mı? İngiliz anahtarı. Da yok.
Doğru herhalde. <laughs> Padlock key. Ana. Oha. Tamam, bu burada dursun. Hadi kardeşim ya. Ses duymuyor dediğim gibi, ses duysa daha güzel olur. Ama ses duymuyor işte. Yani ses duyması daha iyi de. Yani ikisi birden gelirse ikisini de mevsiyle indiririm ben onu. Ya şu an gider diye karşıma bir anda çıkarsa diye çok korkuyorum. Oha. Bayıldım. Uy. Takla attım. Uhu. Çok güzel takla atıyor. Tamam ama yeter. Bu da bant. Biz altı açtık mı? Evet, açmadık, doğru. Böyle bir full. Bakın size bir şey göstereceğim. <coughs> Burada ahtapot olabiliyor. Ahtapot var burada. Bakın. Padlock işte burayı açıyor arkadaşlar. Ben isterseniz onu almaya gideyim. Alım. Açalım. Şunu indirelim. Şuraya kapı açılıyor. İnşallah kaçarız diye umut ediyorum. Ama kaçamazsak da yani size oyunu göstermiş oldum.
Arkadaşlar. Yani size oyunu öğret öğretmek istedim. Siz de oynarsınız. Bilerek öldüm. Evet. Kaçamadık ama olsun, ben size oyunu öğretmeye çalıştım. Bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Diğer bölümde e, söz veriyorum kaçacağım. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.